Aybars. Miray ters değil. Ha, o da öyle. Çalın, ayağınızla da basın.
Basmada kardeşim sıkıldı mı diye bir bakacağım. Kardeşim sıkıldı mı? Bırak beni. Burada davul çalıyor. Baba, arkadaşlarımızdan oynayabilir miyiz?
Oynayabilirsiniz.
Arkadaşlarımızdan. Kardeşim basma sıkıldın mı? Hayır.
Niçin sıkılsın babam?
Sıkılmam. Bunu görünce sevindim ve sıkılmamlar bitti.
Hadi çalın. Yalnız çalacaksın.
Kardeşim gitar çalsın.
Tamam. Şimdilik ver iki değneği de Aybars'a. Artık başlayacaksınız, bir bir çalarsınız. Yo, yo, Miray, şimdi sıra önce Aybars, sonra sen alacaksın iki değneği, beraber çalarsın. Aferin. Önce başla Aybars. Aferin. Yok. Doğrusu demin tuttun ya. Ha, öyle. Şimdi Aybars kalk oradan, bir de Miray otursun. Aferin. Ayaklarınızı da düzeltelim. Bunları da koyalım yerine. Miray, bunlara da basacağım. Bas. Ayağını kaldır. Bas, kaldır.
Şimdi Aybars. Sen geç oraya. Tamam. Sen geç o tarafa. Hadi babam. Geç. Sen geç. Tamam, otur. Tamam, otur. İki ayağını da koy. Çal Aybars. Ya ellerine dikkat et. Ellerine dikkat et. Tamam, kapatıyorum. Aha, bu güzel. Bırak, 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 bunu elleme. Bırak. Çal Aybars. Bekle. Bir şeye dokunmayın ha. Bas.
Baba, sıra benim şimdi. Sıra benim şimdi.